Aşağıdaki grafikte iki farklı şehirde çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre oranı verilmiştir. Türkiye'nin ekonomik yapısı dikkate alındığında haritada numaralandırılan alanların hangilerinde yer alan şehirlerin nüfus yapısı böyledir? Arkadaşlar grafiklere baktığımızda özellikle her iki şehirde de üçüncül ekonomik faaliyetlerde yani hizmet sektöründe çalışanların oranının çok yüksek olduğunu, birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranının ise daha az olduğunu görüyoruz. Ekonomik anlamda gelişmiş olan şehirlerde ya da ülkelerde üçüncül ekonomik faaliyetlerin oranı en fazladır. Hem çalışan hem de getiri anlamda en yüksektir. Harita üzerine baktığımızda 1 numaralı alan İstanbul, 2 numaralı alanda İzmir, işte 4 numaralı alanda Isparta, Burdur, 3 numaralı alan Gümüşhane, Bayburt tarafları, 5 numaralı alan Doğu Anadolu'da Hakkari, Bitlis arasında bir yer. Dolayısıyla gelişme gösteren, buradaki en fazla gelişme gösteren İstanbul ve İzmir 1 ve 2 numaralı alanlar sorunun doğru cevabı olacak.